Selam millet, videoma hoş geldiniz. Video böyle bu odada devam edecek zannetmeyin. Video benim bir sene önce kapattığım üretimhanenin görüntüleriyle devam edecek. Çünkü bugün bahsedeceğim konuyu burada bu görüntüyle anlatsam muhtemelen devamını izlemezsiniz. Eski bir rastgele çektiğim bir videonun üstüne seslendirmeyle video devam edecek. Hobici olan, olmayan, balık üreterek para kazanmak isteyen, aklından geçiren, düşünen veya geçirmeyen ama bu videoyla beraber aklına düşmüş olan kim varsa videoyu bence dikkatli bir şekilde izlesin. Bu arada burası için işte nasıl set yaptırayım falan diye düşünüyordum. Volkan abinin seti alacağım. Onu ikiye böleceğiz. Bir sağa bir sola koyacağız. İşlemler okullar açılana kadar bitecek büyük ihtimalle. Sonra buradan canlı yayınlarımıza başlayacağız. Bakın videonun başındayken söylüyorum. Ben lepistes üretimhanemi hani para kazanamamaktan veya başka bir o işle alakalı bir sebepten dolayı kapatmadım. Ailevi olaylardan dolayı kapattım. Üretimhaneyle falan ekstra işle ilgilenecek bir vaktim yoktu. Benim bu balıktı, hobiydi, lepistesti bunların dışında çalıştığım başka bir gerçek işim var yani öyle diyeyim. Öncelikli işim var. Üretimhanede de her şey güzel gidiyordu. Gitgide büyüyordum ama o an için kapatmam gerekiyordu. Kapattım. Akvaryumları, bütün her şeyi, setleri sattım. Şimdi işte aradan bir sene geçti. Yavaş yavaş tekrar lepistesler alıp bir şeyler yapmaya çalışıyorum. Bunu da ne yaptığımı ne ettiğimi videonun içinde anlatırım. Hepinize iyi seyirler.
Şimdi videonun bu kısmını dikkatlice izle. Bak gördüğün gibi ortadaki setlere de akvaryum kurulumuyla beraber yaklaşık 250-300 akvaryumluk bir yer olacaktı burası. Ben burasını tamamen ailevi sebeplerden dolayı kapattım. Şimdi şu açıdan burayı dikkatli bak dedim. Türkiye'de var mıdır bilmiyorum. Yani 250-300 akvaryum tamamen lepistes, sadece lepistes. Bak bundan çok daha büyük kapasiteli yerler var balık üreten. Ama ben onu kastetmiyorum. Birbirinden farklı 25 özel tür lepistes üretiyordum ben burada. Bilmiyorum, haksızlık da etmek istemiyorum. Böyle büyük bir yerde sadece lepistes üreten varsa o arkadaşlara sonsuz saygı duyuyorum. Şimdi ben bunu niçin söylüyorum? Lepistes üretimindeki tecrübemi iyice kavrayın, anlayın ve bundan sonra anlatacaklarımı da ona göre dinleyin istiyorum. Yani kale alıp almama konusunda.
Bu konuları anlatacak kişinin lepistes üretimi hakkında böyle bir tecrübesi olduğunu bilin. Bu videonun içinde üretimhanelerden bahsedeceğim. Lepistes üretmek mantıklı mı? Eğer üretimhane kuracaksan nasıl bir üretimhane kurmalısın? Nasıl üretirsek nasıl para kazanırız veya kazanamayız? Aklınızdaki tüm soruları cevaplayacağım. Yine de kafasında soru işareti kalan varsa yorumlar kısmından sorabilir. Beni takip edenler bilir, 2-3 sene burada lepistes ürettim. Hiçbir şekilde burayı tam olarak bu şekilde göstermemiştim. Bu videoda böyle özel çekim değil, akvaryumları falan satmaya karar verdiğimde bu akvaryumları alan arkadaşa, yani daha olayın başındayken çekip tamamen böyle ne var ne yok, sistem nasıl, hepsini göstermek istemiştim. Onun için çekip attığım bu videoydu. İyi olmuş sakladığımız bugün, yoksa bu konuyu kedilerin odasında, yani kedilerin orada bir odada anlatacaktım. Belki ne kadar ikna olacaktınız söylediklerime bilmiyorum da. Böyle bir eski videonun üzerine anlatmak istiyorum yani. Onun sesini kıstım. Orada el işaretleri falan yapıyor olabilir mi? Onlar tamamen akvaryumları sattığım kişi, yani bir şeyler anlatıyordum. Onun için öyle. Yani anlatımla videoda uyumsuzluk olabilir. Kusura bakmayın. Şimdi çok merak edip soran oluyor bana, işte yerine geleyim göreyim falan diyen oluyor. Maalesef öyle bir ortam yok şimdi bende. Üretimhane falan maalesef yok. Nedir benim olayım? İşte bizim evde var, yeğenlerin evde var, ablamlarda var, öyle 7-8 akvaryum, 7-8 akvaryum öyle birer tür şeklinde üretimleri yapıyorum eşim dostum evlerinde diyeyim ama bu kedilerin orasını tamamladığımda orayı lepistesler getireceğim. Orada daha güzel olacak. Orada canlı yayınlar yaparız. Yani bana gelip işte dükkanın nerede falan diye soranlar oluyor. Öyle bir dükkanım falan yok benim arkadaşlar. Yani üretimhanecilikten tekrar hobiciliğe döndük diyeyim. Hobici mantığıyla üretime devam ediyorum. Tabii bu üretimhane zamanında çok büyük tecrübeler edindik. Bunlar da bize katkı sağlıyor. Bana göre yani nasıl o karga yavrusunu pamuğum diye severmiş. Ben de hani balıklarımı, ürettiğim balıkları gayet güzel buluyorum, seviyorum. Şimdi illa üretimhane kurmak isteyen falan değil. Diğer hobici arkadaşlar da iyi dinlesin anlatacaklarımı. Kendinize kıssadan hisse çıkartırsınız. En azından balık alırken size faydası olur buradaki bilgilerin. Lepistes üretme konusuna, üretimhane açma nasıl açılır konusuna giriş yapalım. Şimdi arkadaşlar, lepistes çok bilgili olabilirsiniz. Çok güzel lepistesler üretebilirsiniz. Ama iş hani ben üretirim demekle olmuyor maalesef. Bu balık piyasası çok farklı bir piyasa. Ben anlattıkça siz onları bütünleştirip kafanızda bir süzgeçten geçirip olayın özünü anlarsınız. Şimdi bir kere evde hobiciysen Üretip satmayacaksan benim sana kesinlikle tavsiyem tek tür lepistes alma. Farklı farklı türleri al. Güzelce bir akvaryum kur, rengarenk. Mis gibi seyrine, keyfine bak. Kedilerin orası tamamlandığında bu tarz bir akvaryum kuracağım. Göreceksiniz, müthiş bir görüntü yani. Ama genellikle arkadaşlar ne yapıyor? Tek tür lepistes alıp üretip para kazanmak istiyor. Çok normal, çok doğal. Kazanamaz mısın? Kazanırsın ama ne kadar, ne şartlarda, nasıl kazanırsın onları anlayacaksın. Şimdi evinde 5-10 akvaryumla üretmek istiyorsan üreteceksin. Evde ürettiğin güzel ama sen lepistesini satmak istediğinde alıcılarda kesinlikle bir güven problemi olacak. Çünkü sen bunu nereden satacaksın? YouTube'un, Instagram'ın oturuşmuş bir sayfan ve kitlen yoksa sen bunu Facebook'tan satacaksın. Facebook'tan satarken karşına şu engeller çıkacak. Birincisi insanlar seni tanımıyor. İkincisi Facebook'tan balık aldığında eskiden beri insanlar problemler yaşamış. Ki iki kere benim de başıma geldi biliyorsunuz. Hem de çok tanınır kişilerden almıştım ama problem yaşamıştım. Öyle bir sıkıntısı var. Bir üçüncüsü şu var. Sen orayı lepisteslerini atmak istediğinde eğer hani bir tür filan ürettiysen sorun yok ama çok sayıda farklı tür üretip de satmak için sen Facebook'taki gruplarda paylaşım yapmaya başlarsan orada maalesef bir gruplaşma var. <laughs> Seni kesinlikle kabul etmek istemeyecekler orayı. Çünkü orada oluşan bir piyasa var zaten. Ben bu problemleri çok yaşadım. Yani Lepistes'in paylaşıldığı siteleri gördüm. Ben Lepisteslerimin videosunu attım ama benimkileri yayınlamadılar. Çünkü benim Lepisteslerim çok güzeldi. Şaka değil arkadaşlar. Gerçekten güzel lepistes satınca bazı yerlerde ambargo yiyorsunuz yani. Çünkü Facebook'la benim hiç alakam yok. Uzakım Facebook olayına. Arada bir atmaya kalkıyorum. Ama orada zaten oturuşmuş gruplar var, kişiler var. Bazı bir video engellemelerine maruz kalıyorsun. Bir ikincisi Facebook'tan satmaya çalıştığında 5 liraya desen 3 liraya olmaz mı derler sana bak. O kadar net söylüyorum. Öyle bir müşteri potansiyeli var. Onu da bir kenara koy. Yani bayağı bir sıkıntılar yaşayacaksın satım kısmında. Hobici açısından böyle değerlendirdim. Ki hobici adam da gidip ne yapacak? Balıklarını artemia ile besleyecek. Özene bözene üretecek, büyütecek. Ucuz paraya vermek istemeyecek filan problemlerle karşılaşırsın. Şimdi bundan sonrakiler üretimhane boyutundaki olaya yaklaşıyoruz.
Bir kere eğer sen bu işi yapacaksan, lepistes üretip satacaksan kesinlikle kurabildiğin en büyük yeri kurmalısın. Küçük değil, kurabildiğin en büyük yeri kurmalısın. Senin kapasiten fazla olmalı ve piyasayla rekabet edebilesin. Şimdi problem burada başlıyor. Piyasayla rekabet etmede başlıyor. Ola ki lepistesi benim gibi yetiştirirsen, yani hiçbir şekilde tubifex, kan kurdu vesaire bende yok. Artemiasını da veririm, vitamin de veririm. Güzel yemlerle, kaliteli yemlerle beslerim. Günde bakıyorum gibi özene özene ben lepistes üretiyorum. Şimdi bu lepistesi ürettin, iyi güzel. Müthiş lepistes ürettin diyelim. Ama sen üretimhaneyi kurdun ettin, senin bir YouTube kanalın yok. Instagram'da tanınmıyorsun. Ne yapacaksın? Gideceksin o balıkları toptancıya vermeye kalkışacaksın. Şimdi kıyamayacaksın. Bir dünya para harcamışsın sen. Bakın bu videonun içinde vardır damacanalarla. Bir gün 2 damacana, bir gün 3 damacana artemia veriyorum ben. Bir dünya para harcıyorsun artemiye. Elektrik inanılmaz arttı biliyorsunuz. Kiraları inanılmaz arttı. Bu şartlarda da ürettiğin balığı ucuza veremeyeceksin. Veya verdiğinde de sıkıntı yaşayacaksın. Sky Blue'dan küçük bir örnek vereyim ben şimdi sana. Albino balık. Albino Sky Blue. Albino balıklarda yavrulatması, yavruların büyümesi inanılmaz uğraş istiyor. Gerçekten albino balık diğer balıklara göre daha yavaş gelişim gösteriyor. Bir albino balığın maliyeti sana diğer normal balıklara göre daha fazla oluyor. Yavru verimi adet olarak da yavru verimi de düşük. Neden? Çünkü çatır çutur yavru yiyorlar. Senin üretiminde bu kadar maliyeti olan bir balığı da ucuza verdiğinde senin olayın biter. Para mara kazanamazsın. Çok güzel balıkların olsa da toptancılara gidecek ve çok uygun fiyata gidecek. Baş edemezsin yani, döndüremezsin. Sen Artemia ile balık bakacaksın. En güzel, en kaliteli balığı üreteceksin. Ondan sonra onu toptancıya uygun fiyata verdiğinde sen patates olursun. Kendi kendine belli bir süre sonra batar gidersin. Bu şekilde kaliteli üretip ayakta kalabilmen için kesinlikle senin piyasada bir güvenilirliğin olması lazım. YouTube kanalının olması lazım ya da Instagram'da devamlı bilinen bir kişi olman lazım. Ki balığını kaliteli üretip hak ettiği fiyata satabilirsin. Baktın şimdi YouTube yok, Instagram yok. Ne yapacağım, bu balığı toptancıya vereceksin? Bu sefer böyle masraflı, artemyalı bilmem neli üretmemen gerekiyor. Maliyeti kısman gerekiyor. Şimdi mesela eskiden sırf lepistes üreten bir sürü kişi vardı. Ne oldu? Hepsi bir bir kapandı. Veya neye döndüler? Yumurta balıklarına döndüler. Melek balığı olur, daniye olur, ne o transgenetik olur.
Çünkü onlardan tamamen ticari baktığında para kazanman daha kolay. Üretip büyütmen daha kolay. Ve onları çok sayıda ürettiğinde de alacak hazır müşteri toptancın var. Bu yüzden hani eskiden artemia ile lepistesi üreten çoğu kişi artık bu işi döndürdüler. Ya yumurta balığına döndürdüler ya da farklı yollara döndüler. Çünkü bir de şu var. Gerçekten böyle hobiciyle uğraşıp balık satmak, para kazanmak kolay iş değil. Çok meşakkatli. Bütün gün insanlarla yazışman gerekiyor filan. Onun yerine kolayını toptancıyı bir kere de verirsin. Alırsın paranı koyarsın cebine. İnsanlarla hiç uğraşmazsın. O pet shop'a verir. Pet shop ne yapıyorsa yapar. Ve hani sen böyle üretiyorsun. Şu anda bilmiyorum sizin orada ne kadar. Ben Ağustos ayı içinde gezdim. Edirne'de 3 pet shop. Yerli lepistes bizim burada 20 TL. Yerli lepistes 20 TL. Sen şimdi hobiciye balık satarken hobici biliyor pet shop'ta yerli lepistes 20 TL. Onun yerine özel tür alayım istiyor. Ama bu sefer ne yapıyor? Çok da para vermeyeyim istiyor. Senden yerli pet shop'tan alacağı yerli lepistes fiyatına 20 liraya özel tür lepistes almak istiyor. Bu tarz uğraş vereceksin. Çok zahmetli iş yani. Bu yüzden üreticiler ne diyor? Bu şekilde ben bu hobicilerle uğraşacağıma giderim toptancıya iş yaparım diyor. O yüzden öyle bir dönüşte etkili oluyor yani bu hobicilerin güzel balığa yaklaşımı üreticileri etkiliyor. Onlar da toptancı işine dönüyorlar. Şimdi sen bu noktada hani ben üretimhane açacağım, artemia ile kaliteli güzel balık yetiştireceğim kafasındaysan hala benden sana tavsiye yapma. Bu devirde o şekilde kaliteli lepistes üretip ucuza satmak saçmalıktır, hamallıktır. Çünkü sen ona 2-3 ay boyunca bakacaksın, el bebek gül bebek besleyeceksin. Karşılığında diyeceksin ki 3 ay baktım, yetiştirdim, büyüttüm bu canlıyı. Hani bir tavuk döner ayran bari yiyeyim. Ama o balıkları alacak hobici bu açıdan bakmayacak. Senin emeğini görmeyecek. Çünkü o da haklı. Hayat şartları çok zor. Bugün bir tavuk döner, bir ayran, bir de su 75 lira. Gerçekten bir pahalılık var yani. Onun yerine git tavuk dönerci aç. Tak şişe tavuk dönerini bir gün uğraş bitti. Öyle 3 ay yetiştirmekle falan uğraşma. Kes dönerini sat bitti. Çünkü pahalılık var. Pahalılık varken de ne olacak? Eskiden insanlar haftada bir 15 günde bir tavuk döner yerken, hani diğer günler köftesinin lokantada falan yerken, şimdi ne yapıyor? Haftada 3 gün tavuk döner yiyor.
Sen tak dönerini, tavuk döner sat. Benden sana tavsiye. Ha, ileride jelibonlar çıkar, bir alım gücümüz artar, refah gelir. O zaman tamam, gerçekten kaliteli bir balık üretip satmayı dene. Yani illa da üretimhane açacağım diyorsan yolunu toptancılara satmak yönünde çizeceksin, belirleyeceksin. Bu zamanda da ne yapacaksın? Ya yumurta balığı üreteceksin. Onların yanına da bir iki piyasada yer etmiş klasik özel tür lepisteslerden bakacaksın, 2-3 tür. Onları da piyasaya rekabet edebilmen için Tubifex'le kan kurduyla besleyeceksin. Olay bu. Benimkisi benim yaptığım şu an saçmalık. Mantık dışı yani. Ha, ben Tubifex'i bulaştırmıyorum arkadaş. Eğer bir gün ola ki Tubifex'le balık büyütmeye başladığımda zaten ben hobicilerle iletişimimi keserim. Sadece toptancılara yönelirim. Yani hobiciye de o şekilde hiçbir irtibatta bulunmak istemem. Ama piyasan varsa, bunu yapabileceğine, başarabileceğine inanıyorsan, vaktin varsa bu işten en kolay para kazanmanın yolu al sat. Al sat yapabiliyorsan o zaman ne ala. Zaten üretimci yetiştirecek, sen gideceksin alacaksın, tak başka bir yere götüreceksin. Olay bitti, senin işin bitti. Parayı kazanırsın. Şimdi tamam, hobiciye değil toptancıya satacaksın. Süper. İşin kolay olacak, insanlarla uğraşmayacaksın. Ama orada da şöyle bir şey var. O piyasada sen artemia ile balık baktığında bir, o artemia masrafını filan kurtaramazsın. Bir ikincisi, senin rakiplerin diğer lepistes üreticileri hızlıca büyütebilmek için, bir an önce piyasaya balıklarını çıkartabilmek için ne yapacak? Kan kurdu ya da Tubifex'le bakıyor. Sen mecbur kalacaksın. Tubifex ya da kan kurdu kullanacaksın. Buradaki hiç kızmıyorum. Yani bunu yapan insanlar normal, o piyasada başka türlü tutunamazsın. Mecburen sen de Tubifex veya kan kurduyla hızlıca büyütüp toptancıya vereceksin. Bu şekilde hani para kazanacaksan kazanacaksın. Ama burada kesinlikle yanlış anlaşılmak istemiyorum. Hani o Tubifex'le bakıp, kan kurduyla bakıp lepistesi hızlı büyütüp toptancıya veren insanlar kesinlikle burada haksız değiller, mecburlar. Başka türlü tutunamayacaklar. Batıp gidecek. Ne yapacak bu insanlar? Çoluğu var, çocuğu var, ekmek yemesi gerekiyor. Para kazanması gerekiyor. O piyasada rekabet edebilmek için mecbursun sen de Tubifex ya da kan kurdu vermeye. Bilmiyorum, belki ileride hobiciden sıkılırsam ben de bunu yapabilirim. Ama şu anda yapmıyorum. Bana göre lepistese Tubifex kan kurdu bulaştırılmaz arkadaş yani.
Bence yanlış. Onların sindirim sistemleri öyle çok aşırı gelişmiş değiller yani diğer balıklar gibi. Diğer balıkları verirsin, hiçbir problem yaşamazsın, gider. Ama bence lepistese uygun yem değil bunlar. Ne kadar temizlersen temizle. Ben bir risk görüyorum bu Tubifex ve kan kurdunun lepistese verilmesinde. Mesela Antalya'da havuzlarda üretim var. Onu herkes yapamaz herhalde, bilmiyorum. Onlar sayılı kişilerdir. Orada mesela geniş hacimde yeşil suda bol oksijenle hızlıca büyüyor balıklar. Orada da işte sıkıntı şu. Rafet Hoca'nın videosunda çıkmıştı. Bir de başka bir benim arkadaş da Japon'da olmuştu. O havuzlardan da balıklara bu balık kenesi mi, balık biti <laughs> denen bir olay var. Onlar geçebiliyor mesela. Oranın da öyle bir riski var. Şimdi tabii bu şekilde anlattım. Ben size piyasanın genelini anlattım. Çok güzel üretimciler yok mu? Var. Hem kaliteli balık üretip, artemia üretip hem de pet shop'u olan insanlar yok mu? Var. Veya bu şekilde güzel üretilmiş balıkları alıp pet shop'ta kendisi satan yok mu? Var. Bu şekilde pet shop'lar da var. Bu tip insanlar zaten hobinin içinden gelmiştir. Hem bunları bilirsiniz hem de bunları kolay bir şekilde anlayabilirsiniz. Bu tip adamlar gidip size ne bileyim 20 liraya Sky Blue vermezler. Bu kadar net. 50 liraya da Sky Blue vermezler büyük ihtimalle. Yani hem araştırıp bu şekilde üretimci, pet shop, hem üretimhanesi hem pet shop'u olan insanları çok rahat bir şekilde bulabilirsiniz. Özellikle hobinin içinden gelme pet shop'lar var. Bunları zaten birçoğunu biliyorsunuzdur. Buralardan gönül rahatlığıyla balık alabilirsiniz. Evet arkadaşlar. Alın size lepistes üretim serisine başla abi diye ısrar ettiniz. Alın size başladım. İlk videomuz bu şekilde oldu. Çünkü bu yaz aylarında birçok arkadaş var. Niyetleniyorlar. Üretimhane kurmak istiyorlar. Bana birçok soru soruyorlar. Onu nasıl yapayım, bunu nasıl yapayım? Su boşaltım sistemi, hava sistemi nasıl yapayım? Bu videoyla hem onları görmüş oldular hem de yani üretim yapacaksa onlara faydalı bilgiyi vermeye çalıştım. Bu serinin diğer videolarında kaliteli lepistesi nasıl üreteceğiz? Bir sürü konu var. Lepistes üretim yöntemleri var, metotları var. Hızlı yavru nasıl büyür, kullanılan yemler vesaire vesaire. Bu seri devam edecek ama benim kendi öncelemek istediğim akvaryum temel eğitim serisine başladım. O videoları hızlandırıp bir an önce o seriyi bitirip sonra lepistes üretim serisine gelmek istiyorum. Sürçülisan ettiysem affola. Bugünlük benden böyle. Gene doğru bildiklerimi anlattım. Hepinize sağlıklı, keyifli hobiler dilerim. Hoşçakalın.